Ver, yorulmuşsundur biraz ver. Lütfen rica ediyorum ver.
Ya niye?
İstersen veririm. Vallahi istersen veririm.
Abi çok hızlı yapıyorlar.
Ben çevireceğim ben.
Çeviremez ki Arda abi. Arda abi böyle.
Bir.
Hızlı. Arda abi maksimum hızlı yapıyor.
Nasıl çevireceğim? Tek elimle bile çeviririm.
Seviyorum.
Ben yıllardır ip çeviriyorum.
Çeviremem. Ya ben bunlar. Adam tek elle çeviremez.
Elim alıştı çünkü. Helal olsun sayın.
yirmi yedi, yirmi sekiz.
dokuz, otuz. Helal olsun. <laughs>
Arda abi şimdi izle, yüz sekiz dokuz.
elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli yedi,
sekiz, dokuz,
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış altı,
bırakmayacağım ya. Kaslarım bile gözüküyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
altmış beş,
yüz sekiz yap.
bir,
Arda abi bunu unutma, yüz sekiz geliyor.
bir,
Ben yüz sekiz. Geri geçti elli sekiz yap. yüz sekiz yap. Ben normalde
bir daha, bir daha, bir daha, bir daha,
anneannem bile on milyon.
bir,
Ama gerçekten anneannem yok.
zıpla,
Anneannem
bir daha, bir,
anneannem
zıpla, ya zıpla, zıpla.
anneannem böyle böyle.
Ceren, gel bir daha zıplarsın gel. Çetin bir daha. Son bir hak daha Çetin'e.
Tamam bana da iki tane.
Ceren, bu oyunu istediğine emin misin?
Atlamadı.
Başka bir şey oynuyor musun seninle?
Ya dalga mı?
Çetin başka bir şey oynuyor mu, devam mı?
Ha? Devam Arda abi, devam devam.
Bak. Ceren başka bir şey istiyor mu, devam mı?
Arda abi bak yavaş ya namusu. Onları ne yapıyorsunuz bana ne?
Yavaş yapıyorum zaten.
Sen de git kendin. Evet sen de git. Ben de. Sen de git.
Ceren başka oyun istiyor mu, devam mı? Ne istiyorsun?
Ben
Yerden şey mi, kovalamacı mı, ne istiyorsun?
bununla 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 bununla
İyi gel oynayalım. Betül, yakar topla bize yardım edecek mi?
Ederim.
İyi tamam, atıcısın. Bekle bu tur bitsin.
Oha kaç oldu? kırk yedi.
elli.
Kaç oldu ya?
elli yedi, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış dört,
Arda abi kaç?
altmış dokuz, altmış bir, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı.
yetmiş. Düşün lan sen.
Abi tutsana ben şunu. Yakar topa geçmem lazım. Sıkılmışım ben.
Yakar topa mı? Yakar topa geçin o zaman hep beraber.
Hadi.
Herkes yakar topa.
Abi isteyince gelir onlar. Sen bir tut naz atlasın. Hadi yakar top isteyen gelsin. Hadi yakar top mu istiyorsun? Gel. Yakar top mu oynayacaksın? Çetin. Yakar top mu oynayacaksın, ip mi atlayacaksın?
Bir şey söyleyeyim maksimum.
Yakar
Geç.
Çok hızlı.
Yakar top oynayacaklar gelsin. Gel Betül. Kim atıcı?
Ben. Ben ortadayım ya da.
Sen.
Ben atıcıyım.
Sen de ortaya geç.
Ben de atıcı olayım.
Hayır sen buna yardım et. Sen ortaya geç.
Hızlı yapıyorum. Ben atıcı olabilir miyim?
Tamam tamam.
Sen ortaya geç Ceren. Tamam atıcı ol. Geç oraya. Biz de ortaya geçelim.
Tamam. Bu abi cam var mı?
Hadi gel. Var canım var ortada. Başla.
Arda abi ne oynuyorsunuz?
Yakar top oynayacak mı?
Ortadayım.
Aferin. Sen, sen Arda abiyle yer değiştirir mi? Ortada olmak istiyor musun?
Atıcı mı olacaksın? İyi atıcı ol, atıcı değiştirme.
Geri git biraz.
Biraz geri git.
Ama çok yakınlar.
Ya ama Arda abi atamıyor.
Abartma.
Çetin'e verdim canımı.
Ya Arda abi yok öyle şey ya.
Ya var ben fedakarlık yaptım, canımı Çetin'e verdim. Hadi Çetin. Oyunu kazanmaya çalış. Hadi Affan kaç. Betül kaç.
Değmedi ki zaten.
Hadi Çetin. Affan çıktın.
O ikisini.
Ya.
Belki oyunu kazanır. Dur ben kazanamayacağım oyunu. Şimdi Ceren'de sıra. Sayılmıyor Ceren'de sıra, sen attın.
Hayır sayılmıyor.
Bir şey olmaz.
Geç ortaya.
Geç sayılmıyor.
Tamam.
Tam kafasından ama nasıl vurdu?
Headshot.
Aa, pişi.
Konsantre ol hadi.
Ya Allah.
Ona hızlı atma. İyi misin?
Arda abi sen topu çek. Toplar geçsin.
Hadi Çetin kazanacaksın.
Çetini vurmayı dalacağım.
Haydi Çetin'i vurun.
Abi hızlı vur hızlı.
Ah be Çetin be. Betül kaldı.
Saydırma. Saydırma.
Saydırmalar da geç.
Kendi kafası.
Saydırma.
Beşe kadar vurmazsa kazanıyor.
Fışık.
Bir.
Bir.
Söyle abi.
Kaybettim bile. İki.
İki.
Biraz uzağa git.
Hayır sen git. Sen git abartma.
Üç.
Üç.
Bir şey diyeceğim. Bir şey demek yok gizli gizli.
Var. Dört oldu.
Oldu abi. Oldu öyle.
Beş.
Kazandı. Kazandı kazandı.
Hayır, dört, beş oldu. Beş.